Sosyoloji 12. bölüm Toplum ve Din. Bu bölümde işleyeceğimiz konular din, sosyolojinin başlangıcından itibaren ilgilendiği temel konulardan bir tanesidir. Sosyolojinin ilk dönemlerinde din anlam olarak tartışma konusu edilirken günümüzde din sosyolojisi alanında büyük ölçüde günümüzde sosyolojiden beklenen görevlerin ve çalışmaların oldukça sınırlanmış olması nedeniyle mikrososyolojik çalışmaların etkinliği artmaktadır. Sosyolojide dinin özü kendisi araştırma konusu edilmez. O nedenle de sosyolojide dinin kutsalın ve kutsal olmayan tatmin edici bir tanımı zor bulunur. Sosyolojinin dinle ilgilenmesinin nedeni ve kapsamı onun da toplumsal bir olay olmasıdır. Çoğu zaman da açıklamaya çalıştığı husus din üzerinden belli toplumsal olaylar olmaktadır. Bu bölümde toplumsal bir kurum olarak dinin sosyolojide ele alınma biçimlerine, dinin toplumda meydana getirdiği işlevlere, belli başlı dinlere ve modern hayatta din ve sekülerleşme konuları etrafında gerçekleşen yeni gelişmelere ve tartışmalara değinmeye çalışacağız arkadaşlar. Her din değişik ölçü ve sınırda da olsa kendi açıklamasını kendi getirmektedir. Baykan Sezer Toplum Farklılaşmaları ve Din Olayı adlı kitabında alınmıştır bu açıklama. Din, manevi bir birlik meydana getiren toplumun kutsal şeylerle ilgili inanma ve tapınmalarından doğan dayanışmalı bir sistemdir. Bu da Mehmet Taplamacıoğlu Din Sosyolojisi Giriş kitabında yer almaktadır bu tanımda da arkadaşlar. Din, kutsal şeylerle ilişkili pratiklerin ve inançların birleşmiş bir sistemidir. Yani sıradan olandan ayrılan ve yasaklanmış, kilise olarak adlandırılan tek bir manevi topluluk içinde birleşmiş inançlar ve pratiklere sıkıca bağlı olanların hepsini kapsar. Bu da Emile Durkheim Dini Hayatın İlksel Biçimleri adlı kitabından alınmıştır bu tanımda arkadaşlar. Anthony Giddens dini öncelikle ne olmadığını ortaya koymaya çalışarak tanımlamaya çalışmıştır. Ona göre din her şeyden önce tek tanrıcılıkla özdeşleştirilmemelidir. Zira çok tanrı olanları da vardır. İkinci olarak din, müminlerin davranışları kontrol eden ahlaki buyruklarla özdeşleştirilmemelidir. Zira böyle olmayanları da vardır. Üçüncüsü, din zorunlu olarak dünyanın bugünkü haline nasıl geldiğini açıklamak zorunda değildir. Birçok dinde bu türden yaratılış hikayeleri yoktur. Dördüncüsü, din doğaüstü ile duyular dünyasının ötesinde olan bir dünyaya inanışla özdeşleştirilmemelidir. Dinin ne olduğunu ise dinlerde ortak olan bazı hususlara sıralayarak cevaplamaya çalışmıştır o. Tüm dinlerdeki ortak özellikler şöyle sıralanabilir. Din bir dizi simge içerir. Saygıyla karışık bir korku duygusu uyandıran bu simgeler ayin ya da törenlerle bağlantılıdır. Bir dinsel inanışta tanrılara yer olmayabilir ama korku ve hayranlık uyandıran bir varlık ya da bir nesne mutlaka vardır. Bazı dinlerde insanlar kişiselleştirilmiş tanrılar yerine ilahi bir güce inanır ve saygı gösterirler. Bazılarında ise tanrı olmadıkları halde büyük bir saygıyla ululanmış figürler vardır. Buda ve Confucius gibi.
Sosyologlar ortaklaşa yapılan törenin varlığını aralarındaki sınırlar pek belirgin olmasa da dini büyüden ayıran belli başlı faktörlerden biri olarak görürler. Büyü, iksir, şarkı ya da ritüeller aracılığıyla olayların gelişimini etkilemektedir. Bir topluluk değil, tek tek bireyler yönlenir büyüye. Sosyolojinin kurucu babaları için din hem toplumsal ontolojinin arkaik şeklini görme hem de toplumsal grupların birbirleriyle olan ilişki biçimlerini açıklama macerasıdır. Birinci eğilim kutsal problemin merkezinde toplumsal yaşamın yarattığı değerler ve bilinç yapısını çözümlemeye içerir. Bu eğilimin en önemli örneğini Durkheim'in toplum ve kutsalın özdeş olduğunu ileri sürdüğü Dini Hayatın İlksel Biçimleri eserinde görebiliriz. İkinci eğilim ise din içindeki mezhep farklılaşmaları bağlamında toplumsal düzenin oluşum sürecini incelemeye amaçlar. Weber'in Protestan Ahlakı ve Kapitalizmin Ruhu ve ölümünden sonra derlenen Din Sosyolojisi yazılan ilk ve en önemli örnekleri olduğu bu yaklaşım tarzı içinde toplumsal düzen ve meşruiyet problemi, farklı kiliseler merkezinde yaşamlarını sürdüren dinsel grupların birbirleriyle mücadelesi üzerinden açıklanmaya çalışılmıştır. Din sosyolojisinin gelişimindeki en önemli evrelerden biri 1960 sonrasında toplum sahnesine çıkan yeni olgulardır. 60'lı yıllara kadar sekülerleşme kuramları doğrultusunda ele alınan din tanımları bu dönemden sonra değişmeye başladı. Sekülerleşme kuramlarının tesiriyle dinselin toplumsal yaşamdan silineceği, gerek kurumsal düzeyde gerekse bireyler nezdinde dinsel yorumun telafi edilemeyecek bir çöküş sürecine gireceği fikri uzun süre din sosyolojisi içinde yaygın bir kabul olarak varlığını sürdürmüştür. 60'larla birlikte sekülerleşme kehanetlerinin gerçekleşmediğine şahit olunmuş, dinin modern toplumda yeni bir görünüm ve esaslar aracılığıyla kendine bir yer bulmaya devam ettiği şok edici bir şekilde fark edilmiş, mevcut pratik din hakkındaki eski sekülerleşmeci kuramları hayatın dışına itmiştir. 70'li yıllar ise dinin fundamentalist hareketler, kültler, yeni dini hareketler vasıtasıyla yükselişine ve bu bağlamda din sosyolojisinin ilgi alanlarını ve açıklama modellerini yeniden gözden geçirmesine ev sahipliği yapar. Sekülerleşme teorilerine referansla açıklanması güç olan bu dini durumlar, din sosyolojisinin tartışma konuları arasında dinsel çoğulculuk gibi yeni tartışma konularının girmesini tetiklemiştir. Dinin toplumsal gerçeklik ve toplumsal gerçekliğin de din üzerindeki etkisinin yeniden tanımlanmasının gündeme gelmesi modern toplumsal hayatta meşruiyet sorununun tekrar ele alınmasını sağlamıştır. Böylelikle din sosyolojisinde dinsel toplumların yapısını ampirik olarak inceleyen yaklaşım tarzının yanına modern toplumda din fenomenin yeniden oluşum sürecine, bu fenomenin içerdiği yeni bilişsel ve normatif anlamını ve meşruiyetini sorgulayan bir yaklaşım tarzı yerleşmeye başladı. Bu durum din sosyolojisini toplumun gerçekte ne olduğu sorusunu tekrardan hatırlamaya sevk etmiştir.
Dine sosyolojik bakış, dinin bütünleştirici işlevi, din ve toplumsal destek, din ve toplumsal değişim, din ve toplumsal denetim, çatışmacı bakış şeklinde sınıflandırabiliriz arkadaşlar sosyolojik anlamda. Yeni dini hareketler. Yeni dini hareketler aydınlanma mirası, akılcılık, akıl çağı, sekülerleşme gibi kavramların eşliğinde bir dünya algısını ifade eden modernizm hakimiyetinde başlayan ve geç modern dönemde yükselen konumlandırılması tartışmalı bir fenomendir. Batı dünyası 1960'larda gençlerin karşı kültür düzleminde değerlendirmelere konu olan yeni dini hareketlere katılımına Doğu mistizminin sunduğu kurumsal ve biçimsel olmayan dini ifade biçimlerine ilgiyle birlikte şahit olmaktadır. Yeni dini bilinç olarak değerlendirilen bu yönelim, kurumsal dini yapıları sorunun bir parçası olarak görmekte ve genellikle de reddetmektedir. Son tahlilde moderniteye direnen din, Tanrı'nın intikamı metaforunda ifade edildiği gibi postmodern dünyada meydan okumaktadır. Yeni dini hareketlere ilişkin kimi açıklama girişimleri. 1960'lı yıllarda aşikar bir gelişim seyri taşıyan bu hareketler kurumsal dinin çöküşüne bir tepki olarak değerlendirilir. Dinin seküler bir toplumda ayakta kalma çabası olarak da görülmektedir bu yeni hareketler. Yeni çağ uçan daire kültleri, radikal çevreciler, ekofeminizm gibi örnekler dini çeşitliliği büyüten birer dini nitelikli örnek olarak betimlenmiştir. Hepsi kilise dindarlığından çok bir karaktere sahiptir. Spor, fitness ve diyet pratikleri dahi özünde dini bir karaktere sahip olma bağlamında iddialara maruz kalmıştır ki en azından bazı ruhsal formlarının benzerliği vurgulu bir iddiadır. Bütün bu çeşitliliği betimleme ve kapsama çabaları görünmeyen din, zımni din, vekil din, sözde din, seküler din gibi kavramların araştırmalarda boy vermesine neden olmuş. Yeni fenomen din ve bilim arasındaki analiz gergefinin de yeniden düşünülmesine, yani büyük bölünme doğurur. Din, Berger'in ifadesiyle artık baskın ve buyurgan bir sunu değil, aksine markette alınmayı bekleyen bir üründür. Modernitenin dini dışlaması, kutsalın toplumsaldan sınırlandırılması, postmodern dünyada kutsalın seküler yaşama modern ve postmodern dünyadakinden farklı olarak birçok form ve yolla eleştirel katılma çabasını doğurmuştur. Yeni dini hareketler kutsalın seküler kültüre mülteci katılımıdır. Bu ilticanın kabulü yeni dinselliklerin ve dinlerin yeni formlarının seküler ve erozyona uğramış kutsalların yıkıntıları üzerinde yükselişidir. Yeni dini hareketlerin Amerika'da ortaya çıkış zeminini irdeleyen bazı araştırmacılar bu hareketlerin temelde siyasi protesto ve gösteriler yoluyla gösterilen tepkilerin sonuçsuz kalması neticesinde toplumsal değişme için dini hareketlerin bir seçenek haline gelmesi, yani toplumsal değişme için başka yol kalmaması sonucunda hareketlerin 1960 ve 70'li yıllarda büyüdüğü yönünde bir görüşe sahiptirler.
Batı'da faal olan 2600 dini gruptan söz edilirken Amerika'da sınırlı bir ölçütle 2000 gruptan bahsedilir. Jordan Melton daha sınırlı bir ölçütle Amerika'da yeni dini hareket olarak tanımlanan hareketlerin 1000'in altında olduğunu ileri sürer. Manevi süpermarket alanında çoğulculuğu rekabetle hayat bulan yeni dini hareketler daha çok kült ve sekt kavramlarıyla betimlenmektedirler. Yeni dini hareketler Amerika'da bulunan Hinduizm gibi bir dini gelenek olduğu gibi bazen yakın tarihte ortaya çıkmış, hatta yaşayan birinin ortaya koyduğu bir dini hareket de olmaktaydı. 1965 sonrasındaki dini hareketlerin ortaya çıkışı kavramın daha kötü bir anlam kazanmasına neden oldu. Bundan sonra kavram en azından kendi üyeleri ve toplum için potansiyel olarak yıkıcı bir niteliğe sahip bir hareketi betimlemek için kullanıldı. Fakat kavramı yalnızca problemli gruplar için kullanmaya yetecek düzeyde bir temellendirme henüz yapılmadı. Yeni dini hareketler dini uyanış, canlanma veya geç modern toplumun kutsallıkla yeni ilişkisi bağlamında ele alınmaktadır. Dinin bu yeni görünümü Berger'in teodise çerçevesinde teselli kavramına vurgusu bağlamında modern sekülerizmin bireysel elem ve bireyler arası adaletsizlik gibi konularda baskı uygulayan mahrumiyetlere çözüm bulunması dolayısıyla dinin teselli verme işleviyle ilgili bir durumdur. Dinin teselli kabiliyeti geç modern dönemin karmaşık hayatları için yeni bir güvenilirlik olur. Evet arkadaşlar, bölümle ilgili okuma önerileri var. Din sosyolojisi alanının kurucu isimlerinden biri olan Joachim Wach'ın Din Sosyolojisi isimli çalışması temel metinlerden bir tanesidir. Peter Berger'in Dini Kurumlar, Toplum Bilim Yazıları arkadaşlar başlıklı makalesi bir toplumsal kurum olarak din konusunu işleyen oldukça özlü bir metindir. Ayrıca Ünver Günay'ın Din Sosyolojisi, Roberto Chiappri'nin Din Sosyolojisi Tarih ve Teorileri, daha sonra Hans Ferrer'in Din Sosyolojisi başlıklı çalışmalar din sosyolojisi alanında Türkçe literatür arasında öne çıkan çalışmalardır. Yeni dini hareketler konusuyla ilgili olarak bakmak gerekirse Recep Şentürk Yeni Din Sosyolojileri Batı'da 1960 sonrası arayışlar, İsa Kuyucuoğlu Batı'da Din Sosyolojisi Teori ve Yöntem Analizleri ve Süleyman Turan ve Faruk Sancar editörlüğünde Yeni Dini Hareketler Tarihsel, Teorik ve Pratik Boyutlarıyla şeklinde bu eserler incelenebilir arkadaşlar. Evet, bölüm bu kadar arkadaşlar. Teşekkürler.